Arkadaşlar annem istiridye buldu. Bunlar istiridye. Sonra daha yukarı bakarsak güneş. Ha, şurada da istiridye var.
Az yukarı doğru git. Şu nasıl kopardığımızı. Yavaş.
Düşeceğim ki tırmanırken.
Heh, şimdi nasıl kopardığımızı gördünüz mü?
Kurbağa.
Evet. Bunu biraz yemişler ama biz de yiyeceğiz.
Bak.
Bizim istiridye. Böyle olmuş olanı alalım.
Şu, şu an burada koparıyor. Sonra buralara gidecek. İstiridye mantarı nadir bulunan bir mantar türü.
Evet.
Anne gösterme. Göster gene. Anne göster. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Şuradakilerini alacak.
Küçükleri bıraktık daha.
E, küçükleri
Onları
bıraktık daha dedi.
hmm.
Düşeceğim. Ne?
Dikkatli ol.
Tamam.
Çırak hanım.
Çırak Hanım ben daha tanım bile olmadım.
Bakın. Bak, ağaçlar yemişler azıcık. Onları temizleyeceğiz alalım.
Yemişler mi?
Yemişler bebeğim. Bak nasıl kestiğimizi de göster. Tıkırtıyı duysunlar.
Biraz daha yukarı çıkmam gerekiyor ve bu benim için tehlikeli.
Oh.
Kes anne kes.
Kesiyorum. Oh, mis gibi istiridye.
Kesmedim, kopardım.
Kesilmesi gerekiyormuş.
An yedin mi?
Tabii ki yemedim. Çiğ yenmez.
Pişirmeden.
Aha, çiğ yenmez. Bak çok güzeller.
Yani pişirmen gerekiyor.
Bunlar şimdi böyle, evet, bir kısmını bırakacağız. Bunlar büyüdükleri zaman gene gelip alacağız. Yavrular var. Ay şu koptu. Almam lazım.
Anne daha fazla çekmiyorum çünkü neredeyse iki dakika oldu.
Ha.
Görüşürüz.
Görüşürüz.